Trendyol birinci. Lig'in yedinci haftasında Sipay Bodrum F K, İmaj Altyapı Vanspor'u iki ila sıfır mağlup etti. Stat, Bodrum İlçe Hakemler, Berkay Erdemir, Şenol Bektaş, Ahmet Türkeş. Sipay Bodrum F K, Susa, Omar İmeri, D K. yetmiş dokuz Berşan Yavuzay, Ajeti, Ali Aytemur, Cenk Şen, Musa Muhammed, D K. seksen beş Mustafa Erdilman, Ahmet Aslan, D K. yetmiş dokuz Yusuf Sertkaya, Seferi, Freddy, Dimitrov, D K. yetmiş dokuz Brazao, Ali Habeşoğlu, D K, altmış dokuz Celal Dumanlı, İmaj Altyapı Vanspor, Çağlar Şahin Akbaba, Sabahattin Destici, Erdi Dikmen, Muhammed Ensar Çavuşoğlu, Faruk Can Genç, D K. kırk altı Vlachomitros, Regis, D K. altmış beş Mehmet Manış, Cevsenak, D K. seksen bir Bekircan Kara, Mehmet Özcan, Jefferson, D K. altmış dört Traore, Lucas, Embolo goller, D K. yirmi bir ve altmış Seferi, Sipay Bodrum F K, Sarı Kartlar, D K. yedi Ali Aytemur, D K. doksan artı beş Freddy, Sipay Bodrum F K, D K. kırk iki Lucas, D K. seksen altı Sabahattin Destici, D K. doksan artı beş Mehmet Özcan, İmaj Altyapı Vanspor.